Seni yürekten destekliyoruz.
Arkadaki arabaya iki kişi alıyorum.
Kaldır ellerini, kaldır ellerini, kaldır,
Hangi geliyor?
Polis var ileride.
kaldır, kaldır, kaldır.
Haberiniz olsun.
Abi, Hadi hadi bin.
Kaldır ellerini.
Turuşun, turuncu bin.
Polis burada.
Sen de bin, sen de bin.
Turuncu bin.
Bin hadi bin.
Sarı sen de bin.
İkiniz binin. Hayır burada değil, sultana, sultana.
Bu tarafa, bu tarafa. Gel lan bu tarafa.
Kim bir karar mı? Karar verelim.
Sarı, sen sarı geç. Turuncu sen de geç.
Bin sarı. Turuncu bin, turuncu bin.
Geç arkaya, geç arka koltuğa.
Arka koltuğa bindirin onları.
Diğer arabayla birlikte Sultan'la beraber gidiyorlardı.
Bana biraz kafası karışmış biri gibi geldi ama.
Senin de biraz kafan karışık galiba.
Olabilir. Ne oluyor?
Aa dur.
Özel numara üzerinden iletişim sağlar mısın?
üç Edim on beşten operatöre şu anda bulunduğumuz bölgede olası bir kaçırılma durumu var. on seksen sekiz talebimiz mevcut. on seksen yedi cim.
Operatör ona beş, operatörden aktif devriye birimlerinin
Los Santos Polis Departmanı konuşuyor. Silahlarınızı bırakın. Teslim.
Ee, plakayı al, plakayı al. Devam et, plakayı al.
Hemen plakayı söyle.
İsim işini bırakın.
Gel gel gel, var burada gel. Arkadaki arabayı
Kaldır ellerini. Kaldır ellerini. Kaldır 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 kaldır.
Polis var ileride. Haberiniz olsun.
Kaldır ellerini.
Hadi hadi bin. Turuşun, turuncu bin.
Turuncu bin.
Sen de bin, sen de bin. bin İkiniz binin.
Sarı sen de bin.
Hayır
Bu tarafa, bu tarafa. Bu tarafa.
Kim bir karar karar verin.
Sarı, sen sarı geç. Turuncu sen de geç.
Turuncu bin, turuncu.
Geç arkaya. Geç arka koltuğa. Geç. Vallahi sıkarım geç. Arka koltuğa geç.
Tut kafasına, tut kafasına, bırakma, tut kafasına. Bindir onu, bindir onu. Bindir onu.
Bin, bin çabuk bin.
Polis var.
Arkadaşlar arkamızda polis
Rehinem var benim de, konuşma.
Bin, bin.
Merhaba.
Harbi kapı.
Henüz sadece
Saygı duyuyorum. Herkesin kendi girişi vardır yani. Saygı duyuyorum.
Şöyle yerleri birazcık süre temizleyek şuraları. Şu.
Ay amına koyayım ya. Şapkasını kurtardıydık bu çocuğun ya.
Benim mi?
Benim benim. Yo yo senin senin.
E sen kimsin?
Ya o da benim kardeşim.
Ben,
Ay kardeşim benim ya. Sana da sarılayım.
Ben de sarılayım mı ya? Canım çekti.
Aman dörtlü.
Şimdi biz Karamel'i yakalamışken şu olumsuz muhabbetiyle alakalı röportajı da aradan çıkaralım.
Tanrı da belanı versin artık be adam. Hadi kalk.
Yok.
Kalk kalk, bırakmıyor adam beni.
Hemen aradan çıkaralım.
Beni var ya.
Ama sormuştuk, istemiyordu ya.
beni
Yani çok
İstemiyor muydu? Sen istemiyor muydun?
sanki, Sanki bir istemiyordu.
Tamam ben hadi vereyim ama e, ağır konuşuyorum ha.
Aa, konuş konuş. Malzeme çıkar Ağır konuş.
Konuş ya. konuş. Biz onu istiyoruz hadi.
Bana bak.
Şakir ağzına sağlık tekrardan.
Hmm.
Yani
Bak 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 bak.
Pardon? Anlamadım.
Sen macchiato'ya bak sen, cold brew olmuş da haberimiz yok.
Aa, ben... Teşekkür ederim.
Çek James Baba, Çek.
Evet. Çekiyoruz.
Bu tamam, bu, bu da kafayı yedi.
Üç, iki, Bir, sendeyiz Jonathan.
Böyle dans mı edeceksin?
Evet.
O zaman olur.
Güzel, güzel.
Hoppa. Evet. <laughs> Evet arkadaş, şey bir dakika bir dakika abartmayalım. Evet sayın seyirciler, şu anda da tekrardan yanımızda Karamel var. Bir dakika, tekrardan olmaz. Bir dakika.
Bir ara şurada bir etkinlik yapalım mı Çavuş P D ile? Şu mağaranın içinde.
Konuyu değiştirmeyelim. Acun. Acuncuğum. Ee, Şimdi siz ev falan aldınız mı?
Buyurun. Onun için...
Bu ne ya? Ya bu nasıl bir teklif? Mağaranın içinde etkinlik yapalım diye.
Çok güzel bir mağara ya bence. Doğal oluşmuş bir de.
Adam artık
edepsiz bir teklifte bulundum.
<laughs> Yer kalmamış, mağarada etkinlik yapalım mı diye.
Güzel sohbet döner ya, hem yüzüme hem. Neyse.
Güzel yankı olur, güzel yankı olur.
Ya biz e, ev için Allah. Amına.
İyi misiniz şef?
Ay iyi miyim? Bakayım. İyi, bir yerimde bir şey yok.
İyi misiniz? <clears throat> Bir sıkıntı yok değil mi?
Dur bakayım. Yaklaş yaklaş. Nasıllar bakalım. Biz sert çarpmadık. Onlar bayağı sert girdi. İyi misiniz?
Çavuş iyi misiniz?
Aa, arkadan niye vuruyorsun?
Beynim sarsıldı beynim.
oğlum?
Siz arada tost mu oldunuz? Ben yanlış mı anladım?
Ah, arkadan vurursan oluruz tabii tost amına.
Hamburger oldu hamburger.
Ama dedim.
İnsan...
Diyecek bir şey yok.
Sıçtınız. O sağlam sıçtınız ama.
İyi yapmış mıyım?
<laughs> İyi yapmışsın.
Çok iyi yapmışsın.
İyi yapmış mıyım?
Amına koduklarım ya.
Nasıl beceriyorsun?
Ne yapalım abi yani dört kişi kişi bu kadar oluyor yani.
dört
Ne yapalım amına koyayım ya.
Kafanızı sikeyim.
Daha yapmayın arkadaşlar böyle şeyler.
Daha yok daha daha yok.
Yok tövbe tövbe.
Gabriel çık dışarı.
Niye ya?
Çık dışarı, kaldırma beni ya, çık dışarı.
Oh. Orospunun tövbesi yarrağı görene kadardır arkadaşlar.
Aleykümselam.
Selam vereyim dedim. Bir dakika dur.
Amına koyayım. Araba gitti. Araba şu.
Hoş geldin Feyzullah.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Şöyle bir güven ya.
Abi yok.
on kişiyiz ya, burada da yapmazlar herhalde diye düşünüyorum.
<laughs> Yok, ben sana bir şey diyeyim mi? Bir, e, dün mü? Bir önceki gün mü? Şu mavi binaya kadar koştuk.
Benim arabayı kim aldı lan?
Senin araba?
Ananı
Benim arabayı kim aldı?
Tornavidası olan var mı ya?
Aa, aa, Bir dakika lan.
Ne yola?
Tornavidası olan.
Araba ne?
Tornavida mı?
Oğlum benim arabayı Kim aldı?
yok.
Oğlum bir dakika, Juguları kim aldı?
Rico yok. Rico almış olabilir mi?
Ha, Rico
Var mı anahtarı?
Lan Rico'da anahtarı falan yok.
Ama Rico
Demek ki olabiliyormuş, on kişi var.
Sikip gözümüzün önünde arabamı çaldılar amına.
Hocam ve Matias bir şey sorabilir. Hanımefendi içeriden çıkar mısınız? Hop Matias. Charles hocam ne yapıyorsunuz acaba?
Ne yapıyorsunuz insanın?
Matias.
İçeri geç. İçeri geç. İçeri geç.
Arkadaşlar rahatsızlıktan ötürü kusura bakmayın.
Yok yok estağfurullah.
Yok hocam problem değil de.
Hala sen iyi misin?
Ben iyi değilim.
Azıcık asimile olun ya buraya.
Asimile mi?
beşte beş atıyordu pezevenk. Bu nasıl
Selam merhaba.
Az daha ölüyorduk.
Merhabalar.
Merhabalar.
Abi ne oldu sana?
Kanka bana çöp arabası çarptı ya. Gülme piç.
O seni niye alıp
Ne gülmesi? İyi misin?
Ne oldu biliyor musun?
Geçmiş olsun.
Ha- hastanede karşıya geçiyordum. Böyle araba geliyordu, tamam mı? Geldiğini görünce durdum böyle. O da durdu. Dedim ki yol veriyor galiba. Devam edeyim. Devam ederken kafamı sağa bir çevirdim. Aman tanrım dedim.
Aman.
Sonra zaten hastane yatağında gözümü açtım.
Dedi.
Hadi kalk bakalım.
Ah.
Göklerde kartal gibiydi.
Vay senin elinin ayarını sikeyim oğlum ben. Vay senin elinin ayarını sikeyim ben.
Hangisi? Ayrılmak mı? Gitmek mi?
Bence ev, Ev, ev umurumda mı?
Ayrılmak mı?
Evet.
Senin de kafanı dinlemeye ihtiyacın var bence biraz. Çünkü birbirimizi anlamıyoruz.
Ben sadece senin yanındayken kafayı dinleyebiliyorum ama.
Ne yazık ki ben bunu hissedemiyorum. Önceden hissediyordum.
Hızlıca gel.
Valenti gel bakayım buraya.
Buyurun şef.
Bagajdan yangın söndürücüye bakacağız.
Bakalım. Kesin vardır.
Bu arada patlaması bari.
yirmi altı on on beş işlemler için kod altı on seksen yedi Federal Hapishane.
Koskoca çavuş mu göndereceksin valide?
Buraya gel.
Buyurun çavuş.
Çavuşu mu göndereceksin?
Nereye?
Bagaja bak bakalım
yangın söndürücü var mı uzaktan?
Anlaşıldı.
Kişi kaza yaptı.
Kaza yaptı. Ara sokaklardan çarparak ilerlemeye devam ediyor. Los Santos Polis Departmanı konuşuyor. Bu sana son uyarımız.
Birazcık daha kaçayım. Beşte-
Eğer devam edersen tarafına ölümcül güç uygulanacak.
Yeter.
Kapat motorunu.
Hareket edersen hareket edersen ölümcül güç uygulayacağız. Kapat o motoru. Çabuk.
Size geliyor.
Kaldır ellerini, teslim ol.
üç Air bir konuşuyor. Kişiler ıslak arkadaşlar. Dikkat edin. üç Air bir konuşuyor. Kişilerden birisi şu anda hala Air'in altında. Air'in altındaki sarı binanın altında saklanıyor. Air'in görüşü yok bilginize.
Los Santos Polis Departmanı konuşuyor.
Şu anda bulunduğumuz konumda kişi yayan halinde kaçıyor. Kumsal tarafındayız bilginize.
Kişi etkisiz.
yirmi beş bin iki yüz Mehmet Çavuş konuşuyor. Tarafımızca shotfire uygulandı. Kişi şu anda yerde sabit bir şekilde bulunmakta.
Çocuğu niye vuruyorsun?
Lan ben sana dur demiyor muyum?
Kızım iyi misin?
Miku.
İyiyim.
Miku, Miku-chan.
Hay.
Ee, neydi lan? Konnichiwa.
Konnichiwa.
Lan tam şeyim bindi. Dayı nasıl Japoncam? Öttürmüyor muyum Japoncayı?
Oğlum konnichiwa. Arigato. Gozaimasu. Bitti.
Dayı seni de öttürüyorsun ha.
Öğreniyoruz bunları da işte.
O çok iyi.
Peki şu kasayı alsana. Arka koltuğa at.
Hı hı. Arka kol.
Dur dur dur. Tamam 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 tamam. Ne olursun dur. Tamam özür dilerim özür dilerim.
Amına koduğum. Harbi çok kötü döveceğim bak, bilinmiş durumdayım, her şeyi kaynar suyu sikecek potansiyelim var, seni bayıltana kadar döverim. Çok kötü döverim.
Yapma. Yapma.
Kırmızılı diyorum.
yüz on bini ödeyebildin mi peki? Onu söyle Şahs.
Ödedim başhekimim de yani. Bir de soğuk su içtim. Şu telsiz ipiyle kendimi asacaktım şuraya.
Hop,
altmış bin dolar motel. Ya başhekimim.
Hop. yüz on bin. Sen pezevenk gibi dört ay tatile gidersin.
Başhekimim zor, ne yapayım yani? Zorunlu ya. İşte çağırdılar ya araştırma için.
dört ay burada olsan da o parayı ödeyecektin. Kaldı mı hiç paran? Zorda mısın?
Kaldı. Bir de borç aldım. Yani borç alarak şu an bir şeyler yaptım ama arabam yok. Evim yok. Param yok. Hiçbir şeyim yok.
Ben daha iyisini buldum.
Hatırlamıyorsun ki abi, nasıl anlatacaksın?
Günah işleyip tövbe ediyorum. Fri- sıfırlıyor kendini.
Bu da çok iyi taktik bu arada.
Ee, Ya tövbe edemedin ölürsen ne yapacaksın? Günah işlerken ölürsen mi? Ee. Burada soruyorlar ya Allah'ın kim diyor, orada tövbe ederim.
Doğru dedi.
Ne, neyin kim?
Ee. Tek kelime söylemiyoruzdur herhalde.
kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz, yüz on, yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk, yüz elli, yüz altmış, yüz yetmiş, yüz seksen, yüz doksan, iki yüz, iki yüz on, iki yüz yirmi.
Baştan başla. Arkadaki eğilmeyecekti. Cücük dedi adam.
on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz, yüz on, yüz yirmi, yüz otuz.
Saysana yavaş yavaş saysana oğlum.
on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz.
doksan, yüz, yüz on.
Taze bir.
Aslan.
Saysanız oğlum.
Yaslan arka tele amına koyarım oğlum seni.
Psikolojim dedektif, dedektif psikolojim bozuldu.
Arka tele yaslan amına koyarım seni.
Psikolojini sikerim şimdi.
C dört oynatacağım bu yaslan arka tele. Başlayın saymaya.
on, yirmi, otuz.
Oğlum ne çığlık atıyorsun amına kodumun adamı.
Bellamy nefes al.
Aldın mı?
Yok.
Yavaş.
Yokmuş. Elimi uzattım gelmedi.
İtfaiye arayalım durun.
Hemen telsizden geçeyim mi? Heh, siz geçiyorsunuz.
iki bin bir şov şarkı bana yerel itfaiye.
Air meyir geldi.
Gerçi ben kaç, kaçmadığım için galiba şey olmadı. Kaçamadığım daha doğrusu.
Ne geldi ne geldi?
Air Air.
Vay amına.
Oha.
Anasını.
Amına koyayım. Senin zaten binlik yemen normal yani.
Amına koyayım. High Speed Unit, Dedektif, ne ararsan vardı.
Sen-
Ortam Şampiyonlar Ligi gibi.
Bütün şehri sana yönlendirmişler.
Harbi amına koyayım.
Sen hangi inşaatı soydun ya?
İşte diyorum
Nasıl bir nasıl bir inşaat orası?
Sen dedektifin evini soydun herhalde.
Vinci mi çaldın amına?
Dedektifin yeni yaptırdığı evi falan soymuş olman lazım bunun için
Burada sadece
Ya da vinci falan çaldın
amına?
Amına koyayım hurdalıktan gidip bulsam hiçbir sikim olmayacak da işte. Bizdeki de kafa gittik amına koyayım inşaattan alalım dedik.
Kubilay Luffy beni sikecek galiba, içeriye çağırıyor.
Harbi.
Geliyorum kanka, geliyorum.
Peşinden uzat gel.
Ne?
Ya kanka ne yapıyorsun?
Peşini uzat gel. Gel peşini uzat. Gel yarıda kaldı, yardımcı ol.
Bera- Yan yana yapalım istiyorsan.
Yardımcı ol bana.
Dışarı çık dışarı.
Sıfır.
Dışarı çık.
Kalmamış hiç.
Tamam, sokak kedisi kovar gibi kovmana gerek yok ama ya.
Yok hocam, ben çok sinirliyim ya. Çık dışarı.
Hoşçakalın Arapça.
Hala.
Anasına avradına şimdi.
Oğlum Charles Hoca'nın Arap olduğunu kim söyledi bu kıza?
Tükürtme Matias. Kızım çıksana dışarı sen.
Sen bana gelir gider seni der.
Ananı.
Hayır. Bay bay. Aşkım kolay gelsin.
Ne olmuş aşkım?
Akademi açılmış.
Ben gelmiyorum. Ben burada kalacağım.
Aşkım ya.
Ben burada kalacağım ya.
Olacak iş miydi bu ya?
Of ya.
Nerede ya?
Ya üç şef ne yapacağız? Ne yapacağız üç şef?
Niye gidiyorsun?
Yani
Sen neredesin şu an?
Şu an havalimanındayım. Ee, şeylerden geçiyorum. Uçağa doğru gidiyorum yavaştan.
Dur Lena.
Yok, geçtim bile artık. Cemşit biletimi falan aldım.
Geldim bekle.
Gelme gelme, gittim ben. Biniyorum. Biniyorum uçağa.
Hayır, Geldim Lena.
Yok, biniyorum uçağa.
Hayır.
Cemşit hadi.
Lena.
Biniyorum uçağa.
Geri gelecek misin Lena?
Senin götünü sikeyim. Diyorum, ruhuna fısıldıyorum. Götünü sikeyim.
Bu ara bizi buraya kilitlemez.
Tamam.
Yani aklıma kötü kötü senaryolar geliyor biliyor musun?
Ananı sikeyim, bizi esir alıp burada her gün böyle işkence ediyormuş. Düşünsene. <laughs> Psikopatmış normalde falan.
Yani bir de kel olması var ya, beni benden bitiriyor zaten. Sana ulan.
Ama bu arada ben çok eskiden beri kullanıyordum ha. İznim vardı. Onun da lisansı vardı lan bende.
Ya şef sizde neyin lisansı yok ya? Neyin lisansı yok?
Vardı vallahi, bir ara vardı.
Acun abimde kahpeliğin lisansı yok çünkü yapmaz.
İniyordum he.
Abi.
<laughs> Vallahi iniyordum.
Evet, sen
Çok yanlış olacaktı.
Evet evet.
Ya,
yanlış bir tonlamayla girdi.
Evet, evet.
Beni, beni çok iyi tanıyorsunuz. Asla sakat adım atmam.
<laughs>
Ee, verdi. Ben halledeceğim onu ama git konuş adamla.
Hı hı, konuşacağım konuşacağım.
Yani her türlü. Bir de şey falan yazmışlar adama.
Aha.
Keymata Bey. Pardon, pardon, hayır.
Keymata Bey.
Bay, Bay Keymata yazmışlar. Daha da kötü.
Bay Kemal'e falan mı özeniyorlar acaba ya? Ben yakalayamıyorum artık.
Galiba, galiba. Bay Keymata geliyoruz.
Evet, Bay Keymata.
Sensiz olmuyor.
Ne oluyor, ben hiçbir şey... Dur dur, yaklaşma kapıya, kapıya yaklaşma gel.
Gözlerimden yaşlar
Ya bir şey diyeceğim. Aynı şeyi ben yapsam şu an hastaneden atılmıştım ya. Bu adam Bir şey demiyor ya.
Yok, onlar da atılacak zaten.
Yüreğim yanıyor.
Daha kötüsü var mı diye düşünüyordum. Varmış.
Vay ya.
Oha be abi.
Şunun peşine takılıp çıkarıp sıkmam yok.
Sakin ol.
Demek ki böyle böyle yapıyor insanlar, anladın mı? Anlama empati duygumu geliştiriyor.
Allah'ım ya. Ay Allah'ım, sakin ol aşkım.
Şaka aşkım ya. Şaka yaptım, saçmalama. Sadece empati duygusu gerçekleştiriyorum yani. Bir anda böyle trafikte kavga ediyorlar ya, neye dayanıyor?
Beni yolcu eder misiniz acaba?
Nereye?
Yapıyorum şu an.
Sen değil kankacım, dur. Çok bambaşka bir ortam biliyor musun?
Buyurun.
Kapat.
Kendinize iyi bakın.
Arayacağım seni beş dakikaya.
Tamam hadi.
Hadi bay bay.
Tschüss.
Kovsana bir de, böyle olmuyor. Kov.
Ay hayır, hayır Sayın Harbi.
Az önce resmiyeti bitirmiştik. Neyse gidiyorum ben ya.
Pardon Harbi, görüşürüz.
Bay bay.